Toprak rengi gözlerini gördüğümde, huzur veren sesini duyduğumda, gökkuşağını andıran gülüşün ile, işte o an mühürledim sana kendimi. Hesapsız seviyorum ben seni. Sonu bir an olsun düşünmeden. Kapattım gözlerimi, tuttum o sıcacık ellerini. İşte o an mühürledim sana kendimi. Sildim attım bütün geçmişimi. Anladım ki şimdiye kadar sadece sanmışım. Senden önce ne aşık olmuşum ne de sevmişim. İşte o an mühürledim sana kendimi. Tüm sanmışlıklarımı dünde bıraktım. Gerçek aşk ve sevgiyle seni geleceğime yazdım. İşte o an mühürledim sana kendimi. Bir gülüşün ile bahar gelir. Bir yürüyüşün ile yolunda çiçekler açar. Bir bakışın ile kalbime aşk dolar. İşte o an, işte o an mühürledim sana kendimi. Kalbim, ruhum, nefesim bir sana mühürlü. Bedenim, tenim, dokunuşlarım bir sana mühürlü. Aşkım, tutkum, sevgim, hayallerim bir sana mühürlü. Ben kendimi sana mühürledim. Sevdiğim ebedi, ebedi.